Liglerimizin tamamlanması sürecinde devletimizin büyük desteğini gördük. Futbolun her zaman yanında olan
Aa, beleş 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 beleş.
Recep Tayyip Sayın Bakanlarımız Süleyman Soylu, Fahrettin Koca,
Beleş beleş. What? Çok güzel ama bu Penny bana çok kötü hasar veriyor. Çok kötü hasar veriyor zaten. Oy oy, beleş beleş beleş. Beleş severiz kardeş. Kardeş beleş severiz ama
tarihi bir sezon yaşadık.
birinci olmasını daha çok severiz.
İki takımın son maça şampiyonluk girdiğini hep beraber görmüştük.
One bro. Şunu kıralım da.
Ancak ilk kez Galatasaray ve Fenerbahçe kulüplerimizin futbol takımları son maçlarına
8 bit belki gelir. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
daha hiç tanık olmamıştı.
Birinci olduk.
Sadece şampiyonluk değil, ligde kalma yarışı
Oh yeah. Yeah. Lan benim kupam yanlışlıkla yükselmiş ya la.
Süper Lig'in
Benim kupam yanlışlıkla yükselmiş. Kim yükselt benim kupamı?
heyecana şahit olduk. TFF 1. Lig'de
I'm a virgin of anay.
şampiyonluk hesaplarıyla
Av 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 av.
tüm takımlarımız, başkanlarımızdan yöneticilerimize,
Kupada lan.
futbol
Sen nasıl max oluyorsun kardeşim bu kupada?
hakemlerimiz, gözlemcilerimiz,
Hala yük yok lan.
medya mensuplarımız, futbol ailemizin içindeki her
Bigner bakacağız. Ha ha ha. Ragnar bakacağız.
değer kattı.
Ha ha ha. Ragnar bakacağız.
Paydaşları
Yük var mı acaba?
Liglerin tamamlanması gayret gösterdi.
Selamun aleyküm. Cenaze olanlar gelme.
Taraftarlarımızın tribünde olmadığı bir ortamda bunu yaptılar. Böylesine zor bir dönem.
Gençler. Arkadaşlar gün içinde ikinci video gelecek.
Oynattılar. Lisedeki spor hocası onun yeteneğini fark etti ve halter başta olmak üzere ona özel bir güçlendirici program uyguladı.
Sizinle birlikte Mortis 17 rütbe yapacağım. Vallahi bilmiyorum.
Lisede hem yakalayıcı olarak beyzbol hem de oyun kurucu.
Belki canlı yayın açarım yani. Bilmiyorum.
Bir sahneyi çekmenin ve lekelere maruz kalmanın bin farklı
Canlı yayın açarım.
Yeni parfüm
I'm mortified.
Ay bana. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Canlı yayınıma gelmeyi unutmayın.